Fatih'e yeni bir hayat geldi. Geçmişten bu yana İstanbul'un ilim ve kültür merkezi olan Cerrahpaşa, yepyeni kütüphanesine kavuştu. Özenle tasarlanmış rahat bir çalışma ortamı sağlayan, yaklaşık beş yüz metrekarelik okuma bölümleri ve çevresiyle estetik bir bütünlük oluşturan, ferah peyzaj alanıyla Cerrahpaşa Kütüphanesi gençlerin hizmetine sunuldu. Huzurlu bir çalışma alanı arayan tüm gençlerimiz için artık Cerrahpaşa'da hayat var. İki yılda açılan on bir kütüphaneden biri olan Cerrahpaşa Kütüphanesi ile eşsiz Fatih'e değer katmaya devam ediyoruz.